Etrafımızda karşılaşabileceğimiz bir mikrop hep vardır. Hele bu bir virüsse tehlike ciddi boyutta demektir. Virüs bedenimizin burun ya da ağız boşluğundan içeri girdiğinde kendisi için elverişli bir hücre arar. Ama onu karşılayacak bir savunma ordusu vardır. Bu ordunun virüsleri ilk karşılayan birlikleri, vücudumuzda sürekli olarak devriye gezen makrofajlardır. Yani vücutta dolaşan temizlik birimleri. Makrofajlar hücrelerimizin arasında dolaşarak düşmanların vücudumuza yerleşmelerini engellerler. Mikropları kendi hücrelerimizden ayırt edebilmek için özel bir eğitime tabi tutulmuşlardır. Yapıları itibariyle birçok hedefe birden yönelebilir ve aynı anda pek çok mikrobu yok edebilirler. Yabancı olduğunu anladıkları her şeyi yutup sindirerek yollarına devam eder. Eğer düşman saldırıya geçen makrofajların baş edebileceğinden fazla sayıdaysa, makrofajlar pirojen denen özel bir madde salgılarlar. Bu madde tüm savunma sistemini alarm durumuna geçiren çağrıdır. Pirojen ayrıca beynin ateş yükseltici merkezini uyarır ve insanın ateşi yükselir. Ateşi yükselen insan doğal olarak dinlenme ihtiyacı hissedecektir. Böylece enerjinin başka şekilde harcanması önlenmiş olur ve vücudun bütün enerjisi öncelikle savaşa ayrılır. Savunma sistemimizin savaşa başlamadan önce mutlaka düşmanı iyice tanıması, istihbarat yapması gerekir.
Burada makrofajlara önemli bir görev düşer. Çünkü makrofajlar düşmanla göğüs göğüse bir savaş veren ve ilk teması sağlayan birliklerdir. Bu amaçla makrofaj bir virüsü yakalayıp yuttuğunda, virüse özel bir parçayı dışarıdan fark edilebilecek bir şekilde bir bilgi paketi olarak üzerinde taşır. Bu, savunma sisteminin yardımcı T hücreleri için hazırlamış olduğu bir istihbarat bilgisidir. Oldukça dinamik olan bu birlikler, düşman hakkındaki istihbaratı savunma ordusunun her birimine deşifre edip yayarlar. İstihbaratı alır almaz yardımcı T hücreleri öncelikle diğer hücreleri düşman tehdidi hakkında uyarır. Bunun için lenfokin isimli bir molekül salgılar. Bu kimyasal mesaj, diğer hücreleri hemen harekete geçiren savaş alarmıdır. Böylece görev için hazır bekleyen B lenfositlerinde mikropları etkisiz hale getirecek olan antikorların üretimine başlanır. B lenfositleri bu stratejik görevi nedeniyle birer silah fabrikası gibidirler. İstihbarat bilgisi değerlendirilerek üretilmiş, düşmanı etkisiz hale getirecek antikorlarsa düşmana özel füzelere benzerler. B hücrelerinin antikor üretim hızıysa şaşırtıcı bir düzeydedir. Her saniye binlerce antikor yaparlar. Görüldüğü gibi yardımcı T hücrelerinin B hücreleriyle gerçekleştirdiği bu haberleşme, tüm orduyu silah üretmeye çağıran çok hassas bir alarm kodudur. Vücutta acil seferberlik ilan edilmiştir. Artık beden topyekün savaştadır. Savunma ordusu kısa bir sürede toplanır ve hazır hale getirilir. Antikor, üç boyutlu protein yapısıyla düşmana tıpkı bir anahtarla kilit arasındaki uyum gibi tam olarak oturur. Bakteri ya da virüsün hakkında istihbarat elde edilmiş belli bölümlerine kilitlenecek ve düşmanın biyolojik yapısını bozacaklardır. Böylece istilacı mikroplar etkisiz hale getirilirler. Çünkü B hücreleri ürettikleri antikorları kendilerine ulaşan istihbarat doğrultusunda hatasız olarak şekillendirmişlerdir. Bu, savaş alanındaki düşman tankının güdümlü bir füzeyle vurulmasına benzer.
Bu şekilde her düşman için onun yapısına uygun bir antikor silahı hazırlanır. Öyle ki bir mikrop için üretilen antikor, başka bir mikrop için etkisizdir. Bu hassas antikor üretimi, milyonlarca kilidin her birine uygun anahtar yapmaya benzer. Ancak gözle göremediğimiz küçüklükteki bir B hücresi bu hassas üretimi hatasız yürütmektedir. Bu insan aklının kavrama sınırlarının ötesinde bir başarıdır. Düşman hakkındaki istihbaratı tüm hücrelere ulaştıran yardımcı T hücreleri, bir başka uzman birliği, katil T hücrelerini de harekete geçirir. Virüsler, üretilen antikorlar tarafından etkisiz hale getirilir. Ancak çoğu zaman işgalci virüsler çok sinsi yollar izlerler. Virüs bir hücrenin içine girdiğinde antikorlar bu virüse ulaşamazlar. Virüsler hücrelerin içine bazen o kadar iyi saklanırlar ki ne antikorlar ne de T hücreleri düşmanın farkına varabilirler. Çünkü dışarıdan her şey çok normal görünür. Ancak savunma sistemi her şeye rağmen bir anormallik olduğunu hisseder. İşte bu durumda öldürücü T hücreleri virüs tarafından işgal edilmiş hastalıklı hücreyi imha eder. Yardımcı T hücreleri sadece öldürücü T hücrelerini uyarmakla kalmazlar. Makrofajları da olay yerini bir an önce temizlemeye çağırırlar. Bu davranışa büyük bir akıl hakimdir. Çünkü öldürücü T hücreleri öncelikle içinde düşman saklanan hücrelerle normal hücreleri birbirinden ayırmak zorundadırlar. İşgal edilmiş hücreyi bulduklarında kimyasal bir madde enjekte ederek onu imha ederler. Mikroplara karşı zafer kazanıldıktan sonra baskılayıcı T hücreleri savaşı durdururlar. Savaş bitmiştir ama asla unutulmayacaktır. Savaşta görev alan bazı B hücreleri ömürlerinin uzun olması sağlanarak geçmişteki istilacıların moleküler kayıtlarını tutarlar. Amaç, gelecekteki olası bir savaşı hızlandırmaktır. Bu hafıza oldukça güçlüdür. Aynı düşmanla bir kez daha karşılaşıldığında, bu defa uygun silah daha kısa sürede hazırdır.
Bellek hücrelerinin ömürleri diğer hücrelerden çok daha uzundur. Ayrıca ömürlerinin sonunda bölünerek yapılan bir savaşın bilgilerini yeni bellek hücrelerine aktarırlar. Bu özellikleri sayesinde hafızalarındaki bilgiyle senelerce insanları hastalıklardan korurlar. Böylece insan küçük bir çocukken yakalandığı bir hastalığa, ileri yaşlarda bir daha yakalanmaz. Oysa bir hücrenin uzun vadeli bir strateji belirlemesi, sonra da bilgi saklamaya karar vermesine imkan yoktur. Elbette bu, hücrenin geliştirdiği bir yetenek değil, onu yaratan Yüce Allah'ın kendisine verdiği bir özelliktir. Onların sözleri seni üzmesin. Şüphesiz izzet ve gücün tümü Allah'ındır. O işitendir, bilendir.